Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'nın yepyeni kamera arkası görüntülerimiz geldi. Yeni kamera arkası fotoğraflarıyla karşınızdayız. Hiç görmediğiniz yepyeni kamerası görüntülerini sizlere sunmaktayım. Yepyeni olaylı yılbaşı kamera arkası fotoğraflarını sizlerle de bölüşüyorum. Neler oluyor arkadaşlar? Setten yeni görüntülerle sizlerin karşınızdayız. Hiç görmediğiniz fotoğrafları sizlerle de bölüşüyorum. Yalı Çapkını'ndan yeni videolar için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.